Merhaba arkadaşlar, Selin'in Günlüğü kanalına hoş geldiniz.
Aa!
Aa, gördünüz mü? Selin'e pasta aldık biz.
Bak!
Hemen açınca pasta tabağın kenarına yapıştı Selin.
<laughs>
Ne yapalım biliyor musun önce? Bence onları yiyelim ama çatalla yiyelim. Değil mi arkadaşlar? Koronavirüsü var. Ellerimizle hiçbir şey yemeyelim. Değil mi Selin? Değil mi anneciğim?
İşte tuz gider böyle değil mi?
Ne yapmış öyle? Aa evet. Selin'ciğim çatal orayı alalım mı önce bir annem?
Yiyeyim mi?
Yiyecek mi? Ama elle yeme. Arkadaşlar değil mi? Seloş eliyle yemesin.
Güzelmiş. Yiyecek misin?
Ben mi? Ama ben elimle yemem. Evet.
Güzelmiş anne bu ya. Çikolata bu.
Evet. Çikolata değil mi senin o? Bakalım tadına.
Siz deyin arkadaşlar hemen.
Aa, arkadaşlar elleriyle yemezler ama. Değil mi? Önce şuradakini bir alalım bakalım.
Çok güzelmiş daha bak.
Güzelmiş evet.
Şunu açayım. Bir de bir şey taştı.
Evet arkadaşlar Selin bir taraftan da telefon izliyor ama çatalla yememiz gerekiyor değil mi? Al anneciğim. Al bakalım. Al bakalım. Biliyor musunuz biz biraz önce Selin'le pastaneye gittik. Selin bana giderken dedi ki anne ben pasta istiyorum dedi. Ben dedim ki paramız dedim az dedim. Alamayız Selin dedim. Ondan sonra pastaneye gittik. Ben 2 tane simit aldım. Eve geldim. Selin gelirken ağlıyor. Sen bana niye anne pasta almadın? Niye pasta almadın dedi. Ondan sonra ben de yemeğini yesin diye söylemedim. Çünkü evde yemeği hazırdı. Kahvaltısını yapmamıştı.
Şimdi bunu da yiyorum.
Seloş kahvaltısını yapınca ben de dedim ki Selin sana ben pasta aldım dedim. Sürpriz yaptım değil mi Selin? <laughs>
Şunun haline bakar mısın? Şunlardan sorarsın.
Allah Allah. Oh.
Ya!
Ya arkadaşlar ben hep Selin'i böyle öpüyorum ya. Böyle öpüyorum ya.
Ama sonra birisi var.
Ne var?
Sonra birisi var.
Koronavirüsü var da sen elinle niye yiyorsun anneciğim? Bak çatal var burada. Bak arkadaşların seni görüyor. Değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım sen de çatalını kullanıyorsun ben de. İkimiz. İkimizin sütü de var. Bakın. Benim sütüm böyle.
Peki değişelim mi? Evet.
Seloş'un sütü de böyle. Bakın bardaklarımıza.
Anneciğim değiştik ama biz.
Hadi bakalım. Al senin. Hangi senin de bu senin.
O benim.
Ha, bu benim anne, ben yedim bunu. İyi hadi senin olsun. Öyle. Evet. Şimdi arkadaşlar biz seninle ne yapacağız biliyor musunuz? Süt içme yarışı yapacağız bir de. Evet şimdi başlayacağız biraz sonra. Selin kekinden yesin. Hı. Hmm. Hmm. Ya arkadaşlar bu haksızlık. Selin benden önce bitiriyor. Arkadaşlar. Bakın.
Bayır.
Hadi başla Selin.
Şimdi bakalım.
Hmm. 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 Ya bu çok büyük bir haksızlık. Önce ben bitirecektim Selin.
Ben bitirdim ama.
Her zaman biliyor musunuz Selin bitiriyor.
Ama ben bitirdim.
Evet Selin abla bitirdi. Hadi pastamızı da yiyelim Selin abla.
Ben bitiremedim.
Ben bitiremedim.
Ben bitirdim.
Aa.
Ben.
O zaman arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Selin'in Günlüğü kanalına abone olmayı unutmayın.